Beşinci sorumuzda hangisinde kullanılan ünlemle ayraç içinde verilen anlam uyuşmamaktadır diyor. A'da acı duyma demiş. Bakalım. Oy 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 vuruldum anam oy. Evet, vurulmuş birisi ve acı çekiyor. O yüzden cevabımız Adana değil. B'de küçümseme anlamında kullandım demiş. Siz mi piyes yazacaksınız? Gülerim ben buna be. Siz kimsiniz de piyes yazacaksınız der gibi kullanmış burada da ünlemi. O yüzden bu da doğru. Ah canım Salih'im, sen gelmişsin ha? Buradaki ah sevinç anlamında kullanılmış çünkü Salih'in geldiğine çok sevinmiş. Demek ki bu da değil. Of, yeter artık aynı şeyleri sorup durma. Of zaten bizim klasik milli bıkkınlık ünlemimiz. O yüzden cevap bu da değil. Peki cevap neden Edirne'ymiş? Aa, bugün ben mektup yazacaktım. Unuttum gitti. Buradaki A merak değil. Nedir buradaki A? Tüh, Allah kahretsin gibi bir durum. Merak etme durumu değil. Bu yüzden cevabımız Edirne.